Değerli izleyenlerim, Aydın'dan herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Bugün sizlere büyük bir arsa tanıtım yapacağım değerli izleyenlerim. Arsamız 12 dönüm, fiyatı düştü. Onun için tekrar çekmeye gereği duydum. Arsamız yola cepheli, yerleşim alan içerisinde bir arsamız değerli izleyenlerim. Evet, bu arsamızın giriş kapısı değerli arkadaşlar. Aracımız burada. Yolumuz parke, belediyenin döşemiş olduğu taş. Hep beraber arsamızın içerisinde gezelim değerli izleyenlerim. Evet, arsamız 12 dönüm. Fiyatını aşağıya çekti mal sahibi. Sizlere de biz aracı olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, arsamızın kenarından böyle devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bu önümüzdeki beyaz kullanılmayan binanın olduğu yere kadar devam ediyor arkadaşlar. Hatta şu kırmızı tuğlalara kadar devam ediyor arsamız. Sizi genişlik çapını göstereyim. Şu şekilde arsamızı. Arsamız ada bazında bir yer, 12 dönüm. Geleceğe yatırım olarak düşünen arkadaşlara tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Evet, Aydın Umurlu Mahallesi. Yatırımlık bir arsamız. Fiyatı oldukça uygun değerli arkadaşlar. Evet, fiyatı derken bir müstakil ev fiyatına bu arsaya sahip olabilirsiniz. Evet. Orta şekerli bir villa sahibi, yani demek istediğim bir villa sahibi olabilirsiniz buradan. Yani bir villa fiyatına değerli arkadaşlar. Evet. Arsamızın yeri mahalle içerisinde oldukça güzel. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Aydın'a bağlı bir mahalle. Aydın ile arası Umurlu Mahallesi'nin 5 dakika mesafesi. Kuşadası'na 45 dakika mesafe. 20-22 bin nüfusu olan bir yer. Güzel bir yer. Geleceğe yatırım olarak 10 numara bir yer değerli arkadaşlar. Böyle yerleşim alanı ortasında bir yatırım yapmak isteyen eşime, dostuma tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Oldukça güzel.
Yatırım yapmak isteyen arkadaşlara bir ikiz villa fiyatı bu arsaya sahip olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Fiyatını alt açıklama kısmına yazacağım değerli arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi elektriği var, suyu var, yolu var, telefon hatları var, altyapı var. Evet, Ankara Aydın yoluna 350-400 metre mesafede bir arsamız satılık. Evet, 12 dönüm. Orta şekerli bir ekiz villa fiyatını bu arsaya sahip olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Kanalımızda kalın. Bizi takip etmeye devam edin değerli izleyenlerim. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlara abone olmanızı bekliyoruz. Bize desteklerinizi esirgemeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Aydın'dan hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.